Edebiyat Bilgi ve Kuramlarının son videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz tarama sorularına başlamıştık bir önceki dersimizde. Bu dersimizde tarama sorularıyla devam ediyoruz. Ne diyor? Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde aruz ölçüsüyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır demiş. Bakalım. Aruz ölçüsü dizelerdeki hecenin uzunluk yani kapalılık, kısalık yani açıklık bakımından denk oluşuna dayanan ölçü birimidir. İran edebiyatı kaynaklı bir ölçü çeşidi olan aruz ölçüsü İranlılardan Hintlilere, onlardan da bize geçmiştir. Şimdi İranlılardan Hintlilere, onlardan da bize geçmiştir değil, İranlılardan Araplara, Araplardan da bize geçmiştir demesi lazım. Dolayısıyla ikinci cümlem yanlış fakat devam ediyorum. Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleriyle birlikte tanıştıkları aruz ölçüsü divan edebiyatında altı yüz yıl gibi bir süre içerisinde kullanılmıştır. Bu ölçü türü edebiyatımızda Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemlerinde de etkisini sürdürmüştür. Milli edebiyatla birlikte hece ölçüsüne yönelmiş bir akım olarak benimsenmiş, bu tarihten sonra aruz ölçüsü etkinliğini yitirmiştir. İkinci cümlem yanlış olduğu için doğru cevabım B seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hece ölçüsüyle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Biliyorsunuz hece ölçüsü İslamiyet'ten önce de kullanılan bir ölçü birimi. Dizelerdeki hece sayısının eşit olmasına dayanan bir ölçü birimidir. Kesinlikle doğru. Hece ölçüsüne armoni de denmiştir. Hece ölçüsüne parmak hesabı deniyor fakat armoni başka bir şeydir arkadaşlar. Hece ölçüsü için kullanılmaz. Dolayısıyla ikinci cümlem yanlış fakat devam ediyorum. Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden önce de kullandıkları bir ölçü birimidir. Hece ölçüsü Türklerin milli ölçü birimidir. Halk edebiyatı ürünlerinde hece ölçüsü kullanılmıştır. Hatırlarsanız özellikle on sekizinci yüzyılda mahallileşme akımının etkisiyle Nedim, Şeyh Galip gibi şa- şairlerin hece ölçüsüyle türküler yazdıklarını biliyoruz. İkinci cümlem yanlış olduğu için doğru cevabım B seçeneği. Ne diyor? Bu dizeler çapraz kafiye örgüsüne göre düzenlenmek isterse, istense aşağıdaki değişikliklerden hangisinin yapılması gerekir? Şimdi çapraz dediğine göre A B A B olması gerekiyor. Yani bir ve üç aynı olacak. İnceye uyan değil ince. Bunu buraya alsak, bunu buraya alsak oluyor değil mi? üç ve dördü yer değiştirsek. Bakalım. Bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince. Nefesten yumuşak yağan bu yağmur. Bu yağmur, bu yağmur bir gün dinince aynalar yüzümüz, yüzümüzü tanımaz olur. Bunu buraya aldığımızda yani üç ve dördü yer değiştirdiğimizde A B A B şeklinde çapraz kafiye örgüsü ortaya çıktığı için üç ve dördü yer değiştirmeliyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olur.
Ne diyor? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır demiş. Bakalım. Hece ölçüsünde dizenin kendi içinde anlamlı bölümlere ayrılmasına yarım uyak denir. Yarım uyak arkadaşlar dizelerin sonundaki e, tek bir harfe dayanan ses benzerliğidir. Hece ölçüsünde dizenin kendi içinde anlamlı bölümlere ayrılmasına yarım uyak değil durak adı verilir. Dolayısıyla birinci cümlem yanlış fakat devamını okuyalım. Bu şiirde, bu şiirde uyumu ve ahengi sağlar. Hece ölçüsünde şiir bu şekilde bölümlere ayrılırken sözcükler bölünmez. Aruz ölçüsünde bölünüyordu biliyorsunuz tef'ilelerin arası. Şiirde sözcüğün bu bölümlerde bitmesi gerekir. Bu bölümler sözcük ortasında bitmez. Birinci cümlem yanlış olduğu için doğru cevabım A seçeneği olacak. Bu dizelerin kafiye türü hangisidir demiş. Bakalım. Zihni dert elinden her zaman ağlar. Bayburtlu Zihni'ye aittir. Vardım ki bağ ağlar, bağban ağlar. Burada gördüğünüz gibi ağlarlar kelime halindeki redif olarak karşımıza çıkar. Zaman ve bağbandaki an, yani iki sese ve iki ses benzerliğine dayanan uyağa da biz tam uyak diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneği. Ne diyor? Bu dizelerin redif ve kafiyeli sesleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. Biter Kırşehir'in gülleri biter, çağrı, çağrışır dalında bülbüller öter. Burada biter ve öterdeki erler görüyorsunuz rediftir ve geniş zaman olarak kullanılmıştır. T'ler ise yarım uyaktır. Dolayısıyla yarım uyak olarak verilen D seçeneği yanlış olacak. Yeni bir soru bakalım. Bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek olarak gösterilebilir demiş. Hemen hatırlayalım, pastoral olan doğa şiirleri olarak karşımıza çıkıyordu. Doğa güzelliklerini, çobanların hayatını, üzüntülerini, sevinçlerini dile getiren şiirlerdi. Lirik şiirler özellikle duygusal şiirlerde, duygu coşkunluğunu ortaya koyan şiirler olarak karşımıza çıkıyordu. Epik destansı şiirler kahramanlıkları, doğa ile mücadeleyi ve e, toplumların başından geçen doğal afetleri ele alan ve kahramanlığı öven şiirlerdi. Satirik şiirler gergi şiirleri olarak da biliniyordu. Bir kişiyi toplumu ya da bir kurumu eleştirmek için kaleme alınan şiirlerdi. Didaktik öğretici şiirler ise daha çok belli bir durumu ya da bir şeyi öğretmek ve ahlaki durumları ortaya koymak için kaleme alınan şiirlerdi. Bakalım. Dallarda oynaşır yeşil yapraklar, ağaca tac olur rengarenk çiçek, çimenler cömertçe her yeri kaplar, arılar çiçeği öperler tek tek. Burada e, dal, yeşil, ya, yeşil yaprak, ağaç, çiçek, çimen, arı e, ifadelerinden ötürü doğaya ait unsurların ortaya konduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şiirin türü pastoral şiir olduğu için doğru cevabım A seçeneği.
Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine ait nitelikler ağır basmaktadır demiş. Yağmurlar dindiği zaman geleceksin ki karanlık ölümdür. Işığın söndüğü zaman güleceksin ki karanlık ölümdür. Karanlığında dişlerin parıldar ki yine görüneceksin. Kuraklığında düşlerin ışıldar ki yine arınacaksın. Burada gördüğünüz gibi duygusallığın ağır bastığı ve duyguların ön planda olduğu, öğreticilik, doğanın anlatımı, bir şeyin eleştirilmesinin olmadığı ve destansı unsurların görülmediği lirik bir şiir örneği vardır. Dolayısıyla şiirin türü lirik şiirdir. Doğru cevabım da B seçeneği olur. Bu parça aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek olabilir? Bin dert ile yoğruldum, kederimle yaşadım. Yazın sıcakta yandım, kışın karda üşüdüm. Yarın saçını değil, yalnızlığımı okşadım. Çekmediğim çileyi yazmadım bugüne dek. Sevgiden bahsetmesi, duygularını ortaya koyması, sevinmesi, üzülmesi duygusal bir yoğunlukla verildiği için şiirin türü lirik şiirdir. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneği olur. Bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnek gösterilebilir demiş. Bakalım. Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım, bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldıyor. Gözlerim kan çanağı, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım, çaresizim, umutsuzum. Gördüğünüz gibi yine duyguların ifade edilişi, derin duyguların ortaya konması duygusal bir anlatım olduğu için şiirin türü lirik şiirdir. Doğru cevabım B seçeneği olur. Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine ait nitelikler ağır basmaktadır demiş. Çimenler bir halı olur toprağa, güneşin sevinci yüzünde parlar, o sevinçle tekrar canlanır doğa, yerde kuzu sesi, göklerde kuşlar. Gördüğünüz gibi çimen, toprak, güneş, doğa, kuzu ve kuş gibi doğaya ait olan unsurlar ön planda olduğu için şiirin türü pastoral şiirdir. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneği olur. Bakalım. Ansızın bir deprem olur, ailece panikleriz. Korkudan evlere girmez, sokaklarda geceleriz. Burada yaşanmaz deyip başka bir şehre göçeriz. Çok sürmez altı ay sonra hasarla eve döneriz. Aslında dörtlüğün son mısrasına gelene kadar şiirin türünü bulamıyoruz. Fakat e, özellikle gereksiz yere panik olmak, gereksiz tavırlar içerisine girmek eleştirildiği için şiirin türü yergi yani satirik şiirdir. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneği olur. Bu parçada aşağıdaki şiir türlerinden hangisine örnektir demiş. Renk renk açar çiçekler, cıvıl cıvıl kuşlar, kelebekler, tuhaf bir şarkı söyler böcekler, serin suyunu akıtır pınarlar, gel benimle bu bahar. Gidelim serin yaylalara, uzanıp dokunalım bulutlara, göl kenarlarında şiirler okuyalım. Evet, duyguların ön planda olduğu bir şiirdir. Fakat doğaya ait unsurların tek tek dile getirildiği bu şiir pastoral doğa şiiri özelliği gösterir. Dolayısıyla doğru cevabım D şıkkı olur.
Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine ağır nitelik, ait nitelikler ağır basmaktadır demiş. Bakalım. Ayağım ayağıma dolaşır sonra, gözlerim büyür büyür kocaman olur. Bakarsın dilim tutulur, hiç konuşamam, bana gel deme. Bırak umutsuzluğum bende kalsın, yokluğunda eriyeyim bırak, gözyaşlarım yağmurlaşır diyorum, bana gel deme. Gördüğünüz gibi burada e, ne vardır arkadaşlar? Daha çok duyguların ön planda olduğu ve duygusallığın öne ortaya konduğu bir şiir olduğu için şiirin türüne lirik diyeceğiz. Doğru cevabı B seçeneği olacak. Ne diyor? Sema kaldırdı kalın perdeyi, yeryüzü ser, serdi güzel sofrayı, güneş verdi muştulu yani müjdeli haberi, görseydin bahardaki neşeyi. Yine bulutların dağılıp baharın gelişi anlatıldığı ve doğanın canlanması ifade edildiği için şiir doğa şiiri olan pastoral şiir olacak. Türü de C seçeneği olacak arkadaşlar. Yine bir şiir türünü sormuş bize. Ders veririz, ders almayız, hep akıllı geçiniriz. Düz yolda hiç duramayız, şarampolleri deviririz. Sonumuzu düşünmeden burun dikine gideriz. Bu balık hafızamızda daha çok örseleniriz. Gördüğünüz gibi iğneleyici bir dilin kullanılması ve eleştiri ön planda olduğu için şiirin türü satirik olacak. Ne diyor arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisinde kinaye sanatı vardır? Bakalım. Hayat boşmuş, aşklar yalan, mevsim döner, olur hazan. Şu yalan dünyaya geldim geleli, severim kıratı bir de güzeli. Bulamadım dünyada gönüle mekan, nerede bir gül bitse etrafı diken. Bu bir dursun. Kadir Mevlam kudretini bildirir, daim ağlar kullarını güldürür. Gel ki bahar hatırlasın seninle geçen günlerini. Kinaye biliyorsunuz bir şeyin hem yakın hem uzak anlamını aynı anda söylemek fakat uzak anlamını kastetmektir. Nerede bir gül bitse etrafı diken derken gerçekten gülün etrafında dikenin olması fakat uzak anlamında nerede bir güzellik varsa orada bir zorluğun olduğu anlamı hissettirildiği için e, kinaye C seçeneğine yapılmıştır. Doğru cevabım dolayısıyla C'dir. Bu da beyitte aşağıdaki açıklamaların hangisine uygun bir söz sanatı vardır? Ne diyor? Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim helakim zehri dermanındadır. Burada bakın e, ilaç, tabip, e, zehir, derman gibi ifadeler gördüğünüz gibi birbiriyle alakalı tenasüp oluşturacak şekilde kullanılmış. Bakalım. Bir anlam inceliği yaratmak için bildiği şeyi bilmezden gelme. Biz buna ne diyoruz? Tecahülü arif diyoruz. Burada böyle bir sanat yok. Bir sözcüğü iki anlamını birden sezdirecek biçimde kullanma. Tevriye diyoruz. Burada böyle bir kullanım yok. Bir olgunun gerçek etkinliği bir yana bırakarak olguyu başka bir nedene yani güzel nedene bağlama. Hüsnü tali diyoruz. Burada böyle bir kullanım yok. Birbiriyle ilgili kavramları sıra gözetmeksizin anlatma. Biz buna tenasüp diyoruz. Burada olan sanat budur. Birden çok anlamlı olan bir sözcüğün uzak anlamıyla kullanma. Buna kinaye diyoruz. Burada da kinayeli bir anlatım yok. Dolayısıyla burada tenasüp sanatı olduğu için Doğru cevabım D seçeneği olacak. Ne diyor arkadaşlar? Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır? Önce bir edebi sanatları hatırlayalım. Cinas, yazılışları aynı, yazılışları ve söylenişleri aynı, anlamları farklı olan sözcükleri şiirde kullanma. Hüsnü talil, nedeni bilinen bir gerçeği güzel bir nedene bağlama. Teşhis, insan dışındaki varlıklara insana ait unsurlar yükleyip bunu kişileştirme. Telmih, özellikle masallardan, hikayelerden ya da geçmişe ait mazmunlardan hatırlatmalar yapma. Tecahül arif, bilinen bir gerçeği güzel söyleme amacıyla bilmezlikten gelmedir. Bakalım şiirimize. Şu şirinler yüzünden dağ delen Ferhatlar, Aslılardan yanan aşık Keremler görmüşüz. Burada Aslı ile Kerem hikayesinde Aslı için Ferhat'ın dağları delmesine, pardon Şirin ile Ferhat hikayesinde Şirin için Ferhat'ın dağları delmesine, Aslı ile Kerem hikayesinde aşkından Kerem'in yanıp tutuşmasına telmih yani hatırlatma vardır. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneğidir. Bu dizelerdeki edebi sanatın benzeri aşağıdakilerden hangisinde e, vardır demiş. Ateşten kızaran bir gül ararda, gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Burada ateşten kızaran bir gül derken kırmızı gülün renginin ateşten kızarmasına, aşktan dolayı olduğunu hüsnü talile benzer. Yani hüsnü talile güzel bir nedene bağlıyor. Burada hüsnü talile sanatı vardır. Şıklarda hüsnü talile arayacağım. Beni gece boyunca için için ufalar, odam uyku dolunca uyumayan sopalar. Burada teşhis var bakın. Hani o bırakıp giderken seni o öksüz tavrını takmayacaktın. Gördüğünüz gibi burada öksüz diyerek yine teşhis yapmış. Görünce bir kuvvetin bükülmeyen kolunu, ne var değiştirse de ayaklarım yolunu. Gün biter, sürü yatar ve sararan bir ayla, çoban hicranlarını basar bağrına yayla. Burada da teşhis var. İlk sevgiye benzeyen ilk acı, ilk ayrılık, yüreğimin yaktığı ateşte hava ılık. Burada havanın ılık olması yüreğinin yanmasıyla bağdaştırılmış. Yani güzel nedene bağlanmıştır. E seçeneğinde de hüsnü talil yapıldığı için doğru cevabım E olacak. Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi yoktur demiş. Bakalım. Kuru gezer gibi göğe savrulma, acı poyraz gibi esip yorulma. Burada gördüğünüz gibi teşbih yapılmış, yani benzetme vardır. Ey köyleri hududa bağlayan yaslı yollar, dönmeyen yolculara ağlayan yaslı yollar. Burada yollar teşhis sanatıyla kişileştirilmiştir. Yani B'de var. Çünkü var sende bu kadar güzellik, beyaz gerdenin, gerdanında bir ben eksik. Burada ben derken hem kendini kastetme, kastediyor hem de gerçekten vücutta çıkan o e, nesneyi kastediyor. Daha doğrusu oluşumu kastediyor. Yani iki anlamını birden kullanmış, tevriyeli anlatım var. Bahar oldu ve gül meyli kılmadı gönlüm. Açıldı gonca ve lakin açılmadı gülüm. Bahar, gül, gonca bir arada kullanılarak tenasüp yapılmıştır. Verilen beyitlerde özellikle tariz iğneleme sanatına başvurulmadığı için doğru cevabım E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisinde tekrir yani tekrar sanatı vardır? Koyun gelir sürüsünün ardı yoktur. Çal sevdiceğim, çal güzelim, çal meleğim çal. Gördüğünüz gibi burada çallar tekrar edildiği için tekrir var. Diğer şıklara bakalım. Dağlar nasıl bakarsa siyah ofka öyle bak. Burada teşhis var. Ben aşkın yoluna düşmüşüm yaya. Ağladı karşı yamaçlar derin hıçkırıklarla. Burada da teşhis var. Dolayısıyla tekrir sanatı B şıkkında olduğu için doğru cevabım B olacak. Numaralanmış dizelerin hangi ikisinde hüsnü talil yapılmıştır demiş. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Ölenlerin gelmemesinin sefer, e, gittiği yerden memnun olması nedeniyle bağlandığı için birinci beyitte vardır. Ellerim takılırken rüzgarın saçına, takıldı arabamız bir dağın yamacına. Burada rüzgarın saçına diyerek teşhis yapılmıştır. Sen gittin yaslara büründü cihan, soluyor dallarda gül dertli dertli. Dallarda gülün solması sevginin gitmesi nedeniyle bağlanmış ve hüsnü talil yapılmıştır. O afro ruhu, ruhu gibi mahalleden hayalimde tek çizgi sen kalmışsın sen. Burada hem tekrir sanatı var hem de teşbih yapılmıştır. Mahalle afro ruhuna benzetilerek. Dolayısıyla bir ve üçte güzel nedene bağlama olan hüsnü talil kullanıldığı için doğru cevabım C seçeneği. Aşağıdaki dizelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir edebi sanat vardır? Bakalım. Gözlerim yaşı doğaya akar, aşk ateşleri bağrımı yakar. Burada mübalağa var bakın. Sen gidince bu sonbaharda güller ağlaşır, kucaklar seni. Burada teşhis var. Çukurova bayramlığın giyerken, Şubat ayı kış yelini kovarken teşhis var. Yüzüklerde iyileşen sevgi koydum adını, çiçeklerde ağlayan kelebekler gördüm. Çiçeklerin ağlaması teşhis. Dik dik bakıyor bana ağaçlar, soruyor nerede ağardı saçlar. Burada ağaçların dik dik bakması teşhistir. A seçeneğinde mübalağa yapılmış. B, C, D ve E seçeneklerinde teşhise başvurulduğu için doğru cevabım A olacak. Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır demiş. Bakalım. Öyle bir devim ki ben hakikatte pireyim, bir delik gösterin de utancımdan gireyim. Dev ve pirenin bir arada kullanılması, zıt kelimelerin bir arada kullanılması olarak karşımıza çıkan e, tezat sanatı olacak. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Bu dizelerde altı dizili, çizili sözcüklerle yapılan edebi sanatın benzeri. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Burada dost ve düşman, düşman birbirinin zıttı kelimeler olduğu için ne yapılmıştır arkadaşlar? Tezat sanatına başvurulmuştur. Bakalım. Yettin aşkım gibi kalbimden gece yarılarındaki meçhul üşümeler. Ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Eski libas gibi aşığın gönlü söküldükten sonra dikilmez imiş. Geldi minarelerle kuyular bir hizaya. Ya her şey dev gibidir yahut her şey cücedir.
Sesleri liman seslerinde boğulur. Gemiler yorgun ve uykuludur. Gördüğünüz gibi D seçeneğinde dev ve cüce zıtlık oluşturacak şekilde kullanıldığı için tezat sanatına başvurulmuştur. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. Aşağıdaki edebi sanatlarla ilgili tanımların hangisi yanlıştır demiş. A'ya bakıyorum. Bir olgunun gerçek nedenini bir yana bırakarak olguyu başka bir nedene bağlamaya hüsn-i tali diyoruz. Anlamca birbiriyle ilgili sözcükleri bir arada kullanmaya tenasüp diyoruz. Kinaye ise bir şeyin hem gerçek hem mecaz anlamını kullanıp mecaz anlamını yani uzak anlamını kastetmektir. Bir anlam inceliği yaratmak için bilinen bir şeyi bilmezlikten gelmeye tecahülü arif diyoruz. Bir durumu abartarak anlatmaya mübalağa diyoruz. Bir sözcüğü iki ya da daha çok gerçek anlamıyla kullanmaya tevriye diyoruz. Dolayısıyla B seçeneğim yanlış olduğu için doğru cevabım B olacak. Ne diyor? Bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisi vardır demiş. Gül kurusu ellerin, bilsen sen ne güzelsin. Burada eller gül kurusuna benzetildiği için teşbih sanatına başvurulmuştur. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. Bu parçada tanıtılan edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Bu akıma göre insan aklının kabul etmediği hiçbir şey doğru değildir. Anahtar kelimelerden birisi akım. İnsan duyguları aklın kontrolünde olduğu sürece insancıldır. Akımın kurucusu kabul edilen Boileau, akıl seviniz, eserleriniz değerini akıldan alsın sözleriyle bu akımın temel felsefesini ortaya koymuştur. Boileau ve akıldan hatta Şinasi'den hareketle hangi akıma gideceğiz arkadaşlar? Tanzimat Edebiyatı'nda da gördüğümüz klasisizme gideceğiz. Doğru cevabım A seçeneği olacak. Numaralanmış cümlelerde özellikleri verilen edebiyat akımı hangisidir demiş. Konular daha çok tarihten ve mitolojiden alınmıştır. Doğa olarak insanın iç dünyasını, değişmeyen yanlarını yani evrensel yanlarını işlemiştir. Sanatçılar eserlerinde ideal insanı ele almıştır. Kişiliklerini gizlemişlerdir. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı kalınmıştır. Dolayısıyla bizim için divan edebiyatında hatırlatan klasisizme gideceğiz. Doğru cevabım C seçeneği. Bu akım temel felsefesini karşı olmak oluşturur. Bu da sanatçıya sıkan bütün kurallara karşı koymayı doğurmuştur. Duygu ve hayalleri öne çıkarmışlardır dediğimizde romantizm olacak arkadaşlar. Romantizm hangi akıma tepki olarak doğmuştur? Klasisizme. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği. Ne diyor? Akımı benimseyen sanatçılar eserlerin konularını eski Yunan ve Latin edebiyatından almışlardır dediğine göre klasisizm var. Bunları elerim. Sanatçılar ise milliyetçiliğin gelişmesiyle eserlerin konularını daha çok milli kaynaklardan, milli tarihten ve günlük yaşamdan almışlardır ki romantizmin temelinde biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ve bu ihtilalle doğan milliyetçilik anlayışı vardı. Dolayısıyla buraya da romantizm gelecek. Doğru cevabım D seçeneği olacak.
Aşağıdakilerden hangisi romantik sanatçıların özelliklerinden biri değildir? Biçime değil, öze önem vermişlerdir. Eserlerde kişiliklerini gizlememişlerdir. Evrensel insan tiplerini işlemişlerdir diyemeyiz. Bunu işleyen kimlerdi? Klasiklerde hatırlarsınız. Eserlerde halkın konuşma dilini esas almışlardır. Milliyetçilik akımının etkisiyle toplumcu bir sanat vardı. Trajedi ve komediyi değil, dram türünü tercih etmişlerdir. Dolayısıyla C seçeneği klasisizme gönderme yaptığı için doğru cevabım C olacak. Bu parçada tanıtılan edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkan ve temelde romantizme tepki olarak doğan bir edebiyat akımıdır. Daha çok öykü ve romanda başarılı olunmuş, bin sekiz yüz elli yedi yılında yayınlanan Gustave Flaubert'in Madame Bovary adlı romanıyla romantizm karşısında üstünlük kazanmıştır. on dokuzuncu yüzyıl romantizme tepki, Flaubert, Madame Bovary dediğimizde aklımıza gerçekçiliği edebi eserin temeline koyan realizm gelecek. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi realizmin özelliklerinden biri değildir? Sanatçılar pozitivizmin etkisiyle anlattıklarını gözlemlere ve belgelere dayandırmışlardır. Kesinlikle doğru. Eserlerde tarihi ve mitolojik kahramanlar soylu kişiler işlenmiştir diyemeyiz. Bu neyde oluyor arkadaşlar? Klasisizmde karşımıza çıkıyor. İnsan kişiliğinin oluşmasında çevrenin etkili olduğunu öne sürmüşlerdir. Kesinlikle doğru. Sanatçılar insanı topluma olduğu gibi aktarmışlardır. Gerçekçiliğe bağlı olarak doğru. Toplumu ve bireyi bütün yönleriyle yansıtmışlardır. Bu da doğru. Dolayısıyla B seçeneği klasisizmin özelliği olduğu için doğru cevabım B olacak. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi realizm için söylenemez? Eserlerde kahramanlar ya iyidir ya da tamamen kötüdür. Bunu hangi akımda görüyoruz arkadaşlar? Tanzimat romanında da gördüğümüz romantizmde görüyoruz. Olağanüstü kişi ve olaylar anlatılmış, insan ve toplum gerçekleri ihmal edilmiştir. Hayır, bu da doğru değil. Anlatıma önem verildiğinden sanat sanat içindir anlayışı benimsenmiştir. Eserlerde açık ve yapmacıksız bir üslup kullanılmıştır. Çevre bir süs unsuru olarak değil, insan kişiliğini ortaya çıkaran bir öge olarak eserlerde yer almıştır. Kesinlikle doğru. Birinci ve ikinci cümlem realizm için söylenemeyeceği için doğru cevabım A seçeneği. Evet arkadaşlar, yeni sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir parça vermiş bize. Bu parçada onlar ve biz olarak değerlendirilen on dokuzuncu yüzyıl edebiyat akımları nedir demiş. Onlar yaşadıkları dönemi anlatırken uzak ülkeleri işlediler. Biz de sadece kendi dönemimizi ve toplumumuzun gerçeklerini anlattık. Öbür yandan onlar üsluba ve kompozisyona çok önem verdiler. Oysa biz dilde seçiciliği hiç önemsemedik. Burada onlar olarak nitelendirilen arkadaşlar realizmdir. Biz olarak nitelendirilen ise realizmin daha ileri bir boyutu olan naturalizmdir. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacak.
Aşağıdaki sanatçılardan hangisi realizm akımından etkilenmemiştir? Stendhal, Flaubert, Charles Dickens ve Ernest Hemingway'in realist akıma bağlı olduğunu biliyoruz. Lamartine'i buraya dahil edemeyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bakalım, doğa gerçekte olduğu gibi bütün ayrıntılarıyla değil, ondan edinilen izlenimler ölçüsünde anlatılır. Bu akıma göre önemli olan nesneler değil, bu nesnelerin uyandırdığı izlenimlerdir. Bunun için sanatçı doğrudan gerçekleri değil, gördüklerinin kendinde uyandırdığı izlenimleri anlatır. Bir diğer adı izlenimcilik olan burada bahsedilen akım, empre, akım empresyonizmdir. Bakalım, bu sanatçılara göre dış dünyanın olduğu gibi anlatılması imkansızdır. İnsan dış dünyayı olduğu gibi değil, algıladığı gibi anlatır. Güzellik açıklıkta değil, kapalı anlatımdadır. Bu sanatçılar sese, ritme ve müziğe önem verirler. Şiirin sözden çok müziğe yakın olması gerektiğini düşünürler ki Ahmet Haşim zaten sözden ziyade musikiye yakın, musiki ile söz arasında mutavassıtin bir dil demiş hatırlarsanız. Piyale'nin ön sözünde şiir hakkındaki düşüncelerini ortaya koyarken, dolayısıyla burada özellikle verilen akım sembolizm olduğu için doğru cevabım A olacak. Bir sonraki dersimizde yeni bir alanda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.